Anam kalktın mı sen?
Hiç yatmadım ki. Kafama bir mesele takıldı.
Aman olan oldu işte. Ne takılıydı daha kafana, boş ver. Görecek birkaç gün çocuğu, dönüp gelecek gene.
Yok o değil. Bu İkbal'i zamanında biz bulduktu Fatma'nın yanına.
He.
Sonra bu zehirli baklava getirdi bizim dükkana.
He sonra meğer aldı evin suyundanmış. Günahını aldı kadının dediydiniz.
He. Ama biz nereden biliyoruz o evin suyu zehirliymiş diye? Ozan gitti araştırdı geldi. Onun lafıyla.
Anam sakın bozan da.
Bağ kalırsa bozan da bunların adamı. Baştan ne belli bu karının yollamadığı onu benim başıma? Avuç avuç hap atıydı. Nereden buluydu? Bu İkbal'in ablası Ebe anamgilin orada hemşire değil mi? Zehiri de öyle buldu zahir dediydik. Bana bak, bütün bunların birbiriyle ilişkisi var. Bozacının şahidi şıracı.
Vallahi olabilir.
Bu çapta bir yılan yoktur ha dünyada. Bak Duran'ı da aldılar yanlarına. Başıma gelene bak arka arkaya. Lokantaya zehirli baklava geldi. Bozan beni kaçırdı. Arkamdan millet Bozan'la kaçtım sandı. Lokanta elimden gitti. Ha bitirdiler beni be. Daha kaçmasaydım neler olacaktı. Belki satacaktı herif beni. Belki zorlan tepeme binecekti. Yok Zeynep. Bunu çözse çözse bir tek Ballı Ağa çözer. Ama o da yüz çevirdi bağa iyice.
Neden kız? Pek koruydu seni.
Ama ne yapsın, o da kendi derdine düştü. Oğlu İstanbul'da akıl hastanesine konmuş. Ona gidip geleymiş. Geçen Pembe ablayı aradım, o anlattı. Ama dönmüştür. Bir gidip gönlünü almalı. Şu mevzuyu da bir danışmalı. Ay deli çıkacağım vallahi, yanlarına kalacak yaptıkları.
E git ebananlarda kal birkaç gün. Anla bakalım neymiş.
Şimdi duyarlarsa Ömer'in peşinden geldi karı derler. Acık birkaç gün geçsin.
Misafiriniz geldi ağam.
Kimmiş?
Benim ağam.
Sen misin Ezo Hanım? E geç buyur. Buyur, hoş geldin.
Birkaç sefer Pembe ablayla konuştuk. İstanbul'daymışsın.
He öyle. Oğlana gidip geleyim. Ne içersin? Kahve?
Zahmet olmazsa.
Olmaz olmaz.
Bileyim bağ kızgınsın. O kadar değilsin, kadını bozanın elinden kurtardı gittik. Kaçar gibi kaçtı gitti hasta yatağından değilsin.
Canım keyif senin. Gidersin gidersin, bize ne? Biz vazifemizi yaptık.
Vazifen değerdi ki ağam.
İyi değildi ama yaptık. Benim merakımdır üstüme vazife olmayan işlere bulaşmak.
Sen beni sildin ağam.
Ya o nasıl söz? Ben seni silebilir miyim? Şşş! Bak bakayım bana. Hey! Sana diyeyim Ezo Hanım. Silmedim.
Bileyim bir ettiğim bir ettiğimi tutmuyor. Ben özü sözü bir bir insandım eskiden. Ama iş bu Ömer mevzularına gelince böyle akılsız bir insan olayım.
He bileyim. Öyle oluyor insan. Maymun gibi oynatıyor bu gönül işleri insanı. De bakalım. Bu sefer ne etti sana?
Yok bir şey etmedi.
Etmiş etmiş belli, bırak. Ne oldu? Çocuğu mu doğdu? Ne oldu?
Oğlan.
Hah. İyi. Hayrını görsün artık. Bizim var da ne oluyor? Tırtık tımarhaneye böyle karşıdan bakıyız işte.
İşte çocuğa babalık etmek mühim değil, değil mi? Çocuğu babasından ayırmak olmaz değil mi?
Olmaz. Baba babalığını yapacak. Babalık uzaktan olmuyor. En iyi misal biziz işte. Ya pembe. Yemen'e kadar gitti galiba. <laughs> He gel.
Ocak bitti, tüpü sallaya sallaya pişirdim valla.
Zahmet etmeseydin. İçmeyi verirdik.
Eğer getirsinler suyu ver.
Ha. Afiyet olsun.
Ağam.
Hı.
Sana bir konuda akıl danışacağım.